Evet arkadaşlar, sizinle beraber bugün yağmacıları inceleyeceğiz arkadaşlar. Ondan önce kanalımıza geçmeden önce diğer videoda çektiğim güzel bir tane Steve'in girdiği mağara şeyi var arkadaşlar. Arkadaşım gösteriyor. Biz konumuza dönelim. Konumuza da dönmeden önce eğer Minecraft seviyorsanız, çok bağımsız konuşamadım. Bağımlı oluyorsanız, yani güzel mesela Minecraft'ta zırh yapma, kılıç yapma gibi şeyler de arkadaşlar. Bunda da öyle yapabiliyorsunuz. Gerçekten güzel arkadaşlar. Döndürüyor musunuz kolunu falan. İşte biz konumuza geçelim. Konumuzda ilk başlamadan önce şunları bir çıkartalım. Siz bir çıkın. Sizle bir işimiz yok şu an. Şimdi ilk önde geldiğimizde bir ışığımız var. Bir de iki tane şeyimiz var. Bunların ne olduğunu göstereceğim. Bir kapımız var. Kapımız açık kalmış. Hemen kapatalım. Bu açılan ve kapılan bir kapı. Arkadaşlar ışığımız çıktı yine. Döndürelim. Döndürdüğümüzde bir tane kaktüs görüyoruz. Bir tane de kasa görüyoruz. Kasanın içinde bulunanlar bunlar. İki tane elmas bileşik. Böyle arkadaşlar. Şimdi bunları geri hemen güzelce yerine koyalım. Geri takalım bunun yerine. Gayet de güzel. İki demir. Böyle içinde iki altın, iki elmas var. Bunların ne olduğunu merak ettiyseniz şimdi göstereceğim arkadaşlar. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi burada kaldı nedense. O zaman güçlü itelim biraz. Oo, biraz daha olmadı bu. Biraz daha güçlü iteceğiz. Oo arkadaşlar çok iyi oldu. Bunlar kalsın arkadaşlar. Boş verin. Şimdi biz devam edelim konumuza. Bunu böyle çekelim. Şimdi sıradaki işimiz şeylere bakmak. Bu yağmacı. O böyle tüfeği var. Tüfeği güzel görünen bir tüfeği var. Tüfeği şöyle koyalım. Yağmacımız var. Sade yağmacı arkadaşlar böyle. İkinci yağmacımıza geldiğimiz zaman şöyle demir baltası var. Demir baltasını göstereyim size. Bir de yağmacısı kendisi var yine sade. Buna geldiğimiz zaman böyle bir tane yine tüfeği var. Tüfeğini koyalım. Bunun ne olduğunu biliyorsanız yorumlara yazın. Videonun ileri kısımlarında bunu açıklayacağım ne olduğunu. Şimdilik seni koyalım. Ama açıklayana kadar toplamda bir dakika veya 10 saniyeniz falan var arkadaşlar. Yorumlara bakacağım. Bakalım bu neymiş, ne anlamı ne bunun, bu bayrağın falan anlamı ne? Bakacağım arkadaşlar. Ve Steve'imize geldiğimizde Steve'imiz böyle arkadaşlar. Kalkanı var, güzel bir kalkanı var. Ondan sonra bir kaskı var. Kaskını hemen göstereyim. Kafası çıktı, kaskı gösterecektim. Neyse, göğüslüğü göstereyim. Göğüslüğü böyle. Kılıcı var. Elmas çok güzel. Bu da böyle. Şimdi kafalığını gösterelim. Hemen çıkarsa.
Çıkmıyor arkadaşlar. Çok bu sabitlemek çok çok olduğu için bir bakayım. Çok terlemişim. Elim çok terlemiş. Bu da terli. Zor arkadaşlar bu. Biraz zorlanmış bu. Zor takılmış. Seti çıkardığımda ben takmadım. Böyle buldum. Evet arkadaşlar, galiba bu yapıştırılmış. Böyle bir şey. Bir bakalım çıkıyor mu en son diye. Çıkmıyor arkadaşlar. Çıkmıyor. Neyse biz devam edelim. Böyle elmas şeyi olacaktı normalde. Elmas kaskı var bir de. Böyle. Böyle düz sadesi. Şunun sadesi, hatta şurada göstereyim, sadesi var burada. Sadesini koymuşlar. Herhalde biz çıkartamadık. Şöyle sadesi. Şöyle arkadaşlar, bunu geri yerimize koyalım. Böyle arkadaşlar setimiz. İstiyorsak bunu mesela bunu giydirebiliriz. Ve videoyu bitirmeden önce bunun şeylerinden bahsedelim. Setimiz arkadaşlar 21 267 setmiş arkadaşlar. Parçası görüyorsunuz. Parça yazıyor. 105 parça arkadaşlar. Ve artısı 7 artı Villager, yani Pillager, Villager ve Pillager buluyor içine. Bakın şurada yazıyor. Bunlar Pillager ve Villager'lar. Burada da bizim şeyimiz var. Süslü Steve'imiz var. Böyleydi arkadaşlar videomuz. Diğer videolarımı izlemek istiyorsanız abone olmayı, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ayrıca arkamdaki gördüğünüz Legoların da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Her gün bir tane video gelebilir arkadaşlar. Diğer kanalımda video gelecek. Yaptığım Minecraft videosunda. Görüşürüz.